Gece 12 ve ben bugün Anneler Günü. Öncelikle şehit annelerinin Anneler Günü kutluyorum. Öğretmenlerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bağımlı Anneler Günü'nü kutluyorum. Niye bu videoyu çekmek istedim bilmiyorum. Bugün çok duygusalım. Çünkü bugün dışarıda bir bağımlı, ölen bir bağımlı annesiyle görüştüm. Çok ağladı. O annelerin çilesini ancak onlar, onun gibi yaşayanlar bilir. Polis annelerinin, şehit polis annelerinin anneler gününü de kutluyorum. Tüm çilekeş annelerin anneler gününü kutluyorum. Bütün kadınların anneleri kutluyorum. Annelik çok kutsal bir şey. Evet, ben de bir anneyim. Bugün birisi bir kadınlar günü, anneler günüyle ilgili bir etkinlik yapmışlardı. Orada birisi şey dedi bana, biz anneyiz, biz yaşamaya çalışıyoruz ama sen yaşatmaya çalışıyorsun. Sen çok güzel bir annesin dedi. Hem beni duygulandırdı hem düşündürdü. Çünkü evet, ben yaşatmaya çalışıyorum ve ben bir anneyim. Ben çocuğumu da yaşatmaya çalıştım. Halen de çalışıyorum. Bilmiyorum ya. Anneler gününüz kutlu olsun. Allah bu yaşadıklarımızdan daha kötü şeyleri yaşatmasın bizlere. Hepinizi öpüyorum. Bütün anneler çilekeş. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.